Kadar farklı olduklarını göstereceğim. Bunlar bile aynı değil. Bunu size okuyarak kanıtlayacağım. Bunun için değerli arkadaşımdan bana yardımcı olmasını rica edeceğim.
Pastor would like to cooperate.
Ben bir pasajdan birkaç cümle okurken o da diğer kitaptan takip edecek. Ve ne demek istediğimi anlayacaksınız. Eğer ricamı kırmayıp buraya gelirseniz sizden 137. sayfayı açıp beni takip etmenizi isteyeceğim. Hayır, bu elimde kitabı almanızı istiyorum. Çünkü bunlar aynı. Daha doğrusu aynı olduğuna inandırılmak isteniyor. Ve ben de dostlarıma bunun yanlış olduğunu kanıtlamak istiyorum. Bu yüzden özellikle bunu almanızı rica ediyorum. Üzerinde kutsal İncil yazan bu kitabı alacak ve 137. sayfayı açacaksınız. Ve iki kitabın aynı olup olmadığını göreceksiniz. Lütfen alır mısınız? Lütfen gelin alın.
Geleyim mi?
Lütfen gelin.
Peki.
Çok kısa sürecek. Lütfen 137. sayfayı açın. Sadece küçük bir pasaj okuyacağım. Sayfa 137.
Nereden başlıyorsunuz?
Sayfanın en başından. İzin verirseniz ben de bulayım. Başlayabilir miyim?
Evet, buyurun.
Teşekkürler. Yaratılış. Başlangıçta Allah gökleri ve yeri yarattı.
Clothes.
Ancak yer ıssız ve bomboştu. Ve gökyüzü karanlıktı. Takip edebiliyor musun?
Evet, devam edin.
Güzel. Ve Allah'ın ruhu suların yüzü üzerinde hareket ediyordu. Ve Allah dedi ışık olsun. Ve ışık oldu.
Secretary.
Ve Allah ışığın iyi olduğunu gördü ve Allah ışığı karanlıktan ayırdı. Gündüz dedi. Ve Allah ışığa gündüz, karanlığa da gece dedi. Ve böylece birinci gün hem akşam oldu hem de sabah. Ve Allah dedi suların ortasında bir kubbe olsun ve suları sulardan ayırsın.
Forth.
Ve Allah kubbeyi yaptı. Ve kubbe altında olan suları kubbe üzerinde olan sulardan ayırdı. Ve Allah kubbeye gök dedi. Ve akşam oldu. Ve sabah oldu. İkinci gün ve Allah dedi gök altındaki sular bir yere biriksin. Ve kuru topraklar görülsün. Ve Allah kuru toprağa yer, suların birikintisine de denizler dedi. Orada da aynı değil mi?
Evet.
Ama biliyor musunuz? Benim kitabımda okuduğum bölümün başlığı başka, sizin kitabınızdaki başka.
Evet. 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 Bu elimdeki İncil bana azizlik etti.
Çok teşekkürler. Artık oturabilirim.
Evet.
Her şeyiyle tutuyor. Kendi kitabından takip etti. Ama ben 56. sayfayı okurken o 137. sayfayı okuyordu.